İyi akşamlar. Bu akşamki konuğum fay hatlarındaki sarsıntılardan sonra kanalların link hatlarında artçı şoklardan çok görülen Profesör Ahmet Mete Işıkara. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, yalnız çok zamanımız yok.
Nasıl, bu kadar çabuk mu? 30 yıla kadar beklenmiyor muydu deprem?
Yok canım, zamanımız yok derken buradan bir televizyon programına gideceğim. Oradan da siyaset meydanına gideceğim. Ondan sonra oradan da hava durumunu sunmaya gideceğim. Ondan sonra da Yurttan Sesler Kadınlar Korosu'nda şarkı söylemeye gideceğim.
Gerçekten çok yoğunsunuz. Özel hayatınız kalmadı neredeyse.
Vallahi öyle oldu ama sağ olsun televizyonlar bu konuda da yardımcı oluyorlar. Bir kanal beni sinemaya götürdü, bir kanal da maça götürdü. Bir kanal balkonda rakı sofrası kurdu. İnanır mısınız? Hamamda sırtımı keseleyen kanal bile var.
Evet, biz de televizyonlardan izliyoruz sinemaya maça gidişinizi. Hatta maç kritiği bile yazmaya başladınız. Galatasaray konusunda yorumlarınızı biz de alsak.
Hay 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 hay. Bakınız, kamera grafiğe zoom yaparsa görülüyor ki Galatasaray kalesi sağlam zemin üstüne kurulmuş. Sağlam defansı var. Artçı şok halinde gelen ataklar kalesini sarsmıyor. Sağ ve sol kanatlardan forvet Hakan'a uzanan fay hattı Cimbom'un gol hattını belirliyor. Topun bu hat üstünde tetiklenmesi golle sonuçlanıyor ve karşı takımda 7.4 şiddetinde sallantı ve yıkıma neden oluyor.
Anlıyorum Sayın Işıkara. Tüm Türkiye'nin tanıdığı çok meşhur biri oldunuz. Hatta en seksi erkek bile seçildiniz. Ne diyorsunuz?
Deprem oldu, böyle oldu. Ülkede kalorifer kazanları patlasaydı şimdi bir brülörcü meşhurdu. Buruşmuş elbiseler toplumda bir felaket olarak algılansaydı şimdi bir son ütücü en seksi erkek seçilmiş.
Niye efendim, kendinizi seksi bulmuyor musunuz?
Buluyorum ama bu iş böyle yapılmaz. Denekler alınır, bir odaya konulur. Kim basıncır da yanlarına verilir. Bakılır. En iyi kim basıncıra kim basıncır, o birinci seçilir.
Haklısınız. İnsanlar endişeli ve sizin ağzınızdan çıkacak şeylere çok önem veriyorlar.
Evet, insanlar rahatlamak, bizimle korkularını geçirmek istiyorlar. Geçen gün bizim mahalleli çok korkmuş, evi bastı. Korkuyoruz, seninle yatabilir miyiz dedi bana yanımda.
Kanallar artık bilimsel açıklamalarla yetinmiyor. İş biraz magazinselleşmeye başladı.
Evet, mesela yarın bir kanalda yemek tarifi yapacağım.
Öyle mi? Hangi yemeği tarif edeceksiniz?
Bakın, patlıcan oturtmanın grafiği burada. Kameraman yaklaşsın oturtmaya. Oturtmaya. Heh. Şimdi gördüğünüz gibi patlıcan eşit aralıklarla fay hatlarına doğranır. Sonra kısık ateşte kaynatılarak 7.4 şiddetinde haşlanır. Hazırlanan soslar haşlanmış patlıcanlara artçı şok olarak uygulanır. Ve bir deprem anında altına girilebilecek bir masada servise sunulur.
Elinize sağlık. Son söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, aslında ben bunlarla uğraşmak istemiyorum. Beni reyting kaygılarına alet etmesinler, bıraksınlar da işimi yapayım.
Peki, şarkısız olmaz.